Ben nötron gezegeninden geliyorum. Adım iki yüz on iki. Yanlış anlama, dilenci değilim ama bir kalbini alırım.
Ne diyorsun sen be gerizekalı?
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi. Affet Allah'ım, ölüyorum.
Affet Allah'ım, çok yoruldum. Her gün her gece bak ağlıyorum. Bir gece vakti alıp da canımı çekemez oldum dünya kahrını. Yeter be sustum, boş ver dostum, almıyor sözler, çok yorgunum. Yeter be anam, her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim, aşk tarafından yenilen bendim. Bak bir halime İbo kardeşim, çürümüş bedenim, durmuş gözlerim. Ne yapsam ne etsem kimse dinlemiyor, bırak be İbo halim kendime.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi. Affet Allah'ım, ölüyorum.